Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle balık yapıyoruz, hamsi yapıyoruz. Kesinlikle denemeniz gereken çıtır çıtır bir tarif. Lokum gibi pişiyor, yapımı kolay, yemesi kolay, çok da lezzetli oluyor. Hadi yapmaya başlayalım. bir kilo hamsimiz var arkadaşlar. Öncelikle temizleyerek başlıyoruz. Kafasını kopartıp iç kısmını alıyoruz. Kılçığını da çıkartıyoruz. Çünkü kıvıracağız hamsiyi, kılçıksız istiyoruz. Hamsilerin hepsini temizledikten sonra yıkayıp süzdürmeye bırakıyoruz. Derin bir kabımıza bir çay bardağı mısır unu ekledik. Bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber ve tuz ekliyorum. Unumu karıştırdım. Tek tek bulamıyorum arkadaşlar balığı. Hepsini atıyorum içine. Kaşıkla karıştırıyoruz balıklarımızı. Her yeri unlansın. Her yeri unlandı. Şimdi fırında kullanabileceğim bir tepsimi yağlayacağım. iki üç yemek kaşığı zeytinyağı kullanıyorum. Bir fırçayla da her yerine sürüyorum zeytinyağımı. Şimdi balıklarıma şekil veriyorum. Aldım, içe doğru kıvırıyorum. Bu şekilde rulolar yapıyorum. Kıvırdım, rulo yaptım. Yemesi çok kolay oluyor bu şekilde. Buraları tabii ki birazcık aşamalı ama çok lezzetli oluyor. Gördüğünüz gibi kıvırıyorum ve yerleştiriyorum. Hepsini bu şekilde yaptım arkadaşlar. Hepsini doldurdu. Gördüğünüz gibi hazır. Üzerine de yine üç kaşık kadar zeytinyağı ekledim. Fırınımı da önceden ısıtıyorum. yüz seksen derecede ısıttım. Fırınıma gönderiyorum. Kızarasıya kadar beklettim arkadaşlar. Pişmiş halini de gösteriyorum size. Çıtır çıtır gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Balık sevmiyorsanız da denemelisiniz. Seviyorsanız zaten yapmalısınız bu tarifi. Çok güzel oluyor. Yemesi çok kolay. Çocuklar da çok rahat yiyebiliyor. Hop lokmalık ağza atıyorsunuz. Ayrıntıları yazıyor olacağım açıklamalar kısmına. Eğer tarifini de beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın. Beğenilerinizi, desteklerinizi eksik etmeyin. Başka tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.